Akarsular ve oluşturduğu şekillerle devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, akarsularda dış kuvvet midir? Dış kuvvettir. Üfleyenini geçtik.
Hı hı.
Şimdi akanına geldik.
Hı hı.
Hadi gel bakalım hocam. Akarsuların küçüklerine dere, çay, öz, su, büyüklerine ise ırmak veya nehir denir. Mesela sen kalkıp birkaç yüz kilometrelik Yeşilırmak, Yeşilırmak Nehri dersen, bilmem kaç bin kilometrelik Mississippi Nehri'ne de aynı şeyi dersen Mississippi'ye ayıp etmiş oluyorsun.
Çay. Ha. Nehirle ırmak da şey ayrı.
Tabii tabii boylarına göre fark ediyor. Fakat bizim ağız alışkanlığı olmuş. Bize sorsan işte Fırat Nehri. Mesela Türkiye'nin en uzun akarsuyu Türkiye sınırları içinde doğup yurt dışına dökülen Fırat. Basra Körfezi'ne dökülüyor, Irak'a. Türkiye sınırları içinde doğup Türkiye sınırları içinde denize dökülen en uzun akarsuyumuz da Kızılırmak. Ama onlar bile dere ve çay boyutunda. Yani bilmem kaç beş altı bin kilometrelik akarsular var. Akarsu ile ilgili terimler var hocam. Akarsuyun kaynağı var. Bakın. Şuradan sonra akarsu yok Vural Hoca.
Hı.
Akarsuyun doğduğu yer. Ne yaptı bu be?
Doğdu.
Neyse, akarsuyun doğduğu yer hocam.
Hı hı.
Akarsuyun kaynağı. Akarsuyun kaynağı. Akarsuyun ağız kısmı akarsuyun denize döküldüğü yer. Sevmedim bunu, burada anlatacağım. Görünmüyor senin yüzünden. Çok kötü bir renk ambiyansı oldu. Birbirine gelir renkler.
Tuzaktı bu.
Bence de. Hocam bak şimdi. Şuradan şöyle foşur foşur aşağı sular iniyor.
Hı hı.
Yalancıktan şurası da deniz. Tamam mı? Akarsuyun doğduğu yer neresi abi? Burası.
Evet.
Kaynak. Akarsuyun denize ulaştığı yer alt kısmının adı ne? Ağız. Kaynakla ağızın arası ne? Yatak.
Hmm.
Bunu soru çözen arkadaşlar çeşitli isimlerle duyabilirler. Kimi kaynaklar yatak der, kimisi çığır der, kimisi vadi der, aynı şeydir.
Evet.
Ve bunu bilmek gerekiyor. Mesela şurası akarsuyun kaynak kısmı, akarsuyun yukarı yatağı. Şurası aşağı yatağı. Şurası orta yatağı. Ne alakası var Serkan Hoca, niye anlattın şimdi bunu? Şurası akarsuyun yukarı kısmı, burası orta kısmı, burası aşağı kısmıysa kısmı ne yapayım? Türkiye'de bölüm isimleri verilirken bunlar dikkate alınıyor.
Hmm.
Hadi gel bir tane bakalım. Orta Fırat Nehri. Şey, Orta Fırat bölümü.
Ortası. Ortası.
Evet. Fırat Nehri'nin şu kısmı orta kesimi. Neresi? Şanlıurfa. Gaziantep çevresi. Yukarı Fırat kesimi. Yukarı Fırat, Fırat'ın doğduğu yer. Elazığ, Malatya çevresi.
Neresi? Yukarı Kızılırmak bölümü. Kızılırmak'ın doğduğu yer neresi? Sivas.
Hmm.
Anlatabildim mi? Bu nedenle arkadaşlar akarsuların yukarısı, ortası ve aşağısı Türkiye'de bölüm isimleri verilirken kullanılıyor. Akarsuyun yatağının ne olduğunu, kaynağının, ağzının ne olduğunu söyledik. Şimdi hocam bak. Bu bulunduğumuz odanın bir sınırları var ve içinde elemanları var. Bu odanın tepeden baktığında arazide kapladığı bütün alanın adı odanın havzası.
Evet.
Dolayısıyla ana akarsumuz şu mu abi aşağı inen?
Evet.
Bilerek çizmiyorum. Kalemin rengini değiştirme. Şurası akarsuyun ana kısmı. Şunlar akarsuya katılan yan kollar mı?
Evet.
Bunların hepsini birlikte şöyle alıyorsun Vural Hoca. <coughs> Bu akarsuyun havzası adını alıyor. Akarsuyun yan kollarıyla, bütün elemanlarıyla arazide kapladığı alan akarsuyun havzası.
Tamam.
Sürekli akarsu izohips dersimizden bunun hatırlanması gerekiyor. Eğer bir akarsu şu şekilde kesintisiz çizgiyle gösteriliyorsa sürekli akarsudur.
Yaz kış akıyor demek.
Ama eğer noktalar şeklinde gösteriliyorsa mevsimlik akarsudur diyoruz. Akarsuyun akış hızı.
Dur şunu kapatayım bir. Devam et sen lütfen de.
Akarsuyun akış hızı. E vallahi basit. Bir akarsuyumu şu yataktan, ikinci akarsuyu şu yataktan aktığını düşünelim. Yani bu A yatağı, bu da B yatağı. Hangi akarsu daha hızlı akar?
Şu tabii ki.
B daha hızlı akar. Öyleyse birincisi hocam kesinlikle akarsuyun akış hızını eğim belirler.
Hı hı.
Peki yatak genişliği belirler mi? Belirler.
Ne kadar geniş olursa o kadar hızlı mı akar? Yavaş akar değil mi? Su yayılır çünkü.
Tam tersi. Evet. Huninin dar ağzı muhabbeti.
Evet.
Eğer yatak dar olursa su sıkışır ve akış hızı ne yapar? Artar. Yük miktarı, akarsuyun taşıdığı taş, kum, yük miktarı.
Hı hı.
Bence yük miktarı arttıkça akarsuyun akış hızı yavaşlar. Sürtünme artıyor ya abi.
Evet.
Yükler sürtünüyor, sürtünüyor, tutuyor suyu sonunda. Bitki örtüsü kesinlikle olumsuz etkiler, sürtünmeyi artırır. Kayaçların geçirgenliği olumsuz etkiler çünkü suyu dibe çeker. Su miktarı kesinlikle belirler. Su miktarı yüksekse akış hızı da fazladır. Daha hızlı bir şekilde akıyor. Devam ediyorum. Akarsuyun havzasının tanımını zaten yaptık ve çok önemli bir bilgi. İyi bakın. Bir akarsu yolculuğunun sonunda eğer aşkına kavuşuyorsa, aşkı nedir akarsuyun? Deniz.
Deniz.
Akarsu denize dökülüyorsa açık havza.
Dökülmüyorsa kapalı havza.
Dökülmüyorsa kapalı havza.
Dökülmüyorsa ne oluyor o su? Nerede bitiyor?
Ölüyor.
Toprak emiyor, emiyor mu artık?
Aynen öyle. Bak şimdi göstereceğim. Abi şurası göl.
Hı hı.
Şurası göl.
Abi şurası akarsu aşağı doğru iniyor. Burada gölü doldurdu. Göl buradan kalktı şuraya taştı. Bu akarsu açık havza mıdır? Açık havzadır.
Açık havzadır.
Hiç önemli değil. Bu akarsu bin tane göl doldursun. Son göl denize ulaşıyorsa açık havzadır. Tamam mı?
Evet.
Akarsu denize ulaşmazsa ne olur? Yok olur. Bazı akarsular denize ulaşamaz. Denize ulaşamayan akarsu toprak tarafından dibe çekilir ya da güneş tarafından göğe çekilir. Buharlaşır. Kapalı havzaları oluşturur. Peki. Açık havza ve kapalı havzayı anlatmış ama ben yeterli bulmadım. Silebiliyor muyuz? Yapabilir miyiz öyle bir şey? Sil sil komple sil.
Yok silemiyorum ki şeyi değiştirmişler. Yap bu.
Neyi? Tamam, olmuyorsa boş yer kullanırım.
Ya olmuyor. Bana olmuyor deme ya. Bir izin ver.
Tamam, biliyorum canım, biliyorum. Hocam bir akarsuyun havza türünü ne belirler? Açık ya da kapalı havza olmasını. Bak bu önemli işte. Olayın kopma noktası.
Eğim mi?
Bir akarsuyun havza türünü belirleyen faktörlerden biri iklimdir.
Mesela buharlaşma hızı yüksektir değil mi?
Tabii, tabii. Şimdi bir akarsu şöyle aşağı doğru akarken sen bunu bol miktarda yağmurla desteklersen abi, bol miktarda yağmurla desteklersen o da gider gittikçe yağmur onu besler ve bu akarsu açık havza haline gelir. Bir. Ama eğer sen kurak bir iklim sunarsan, güneşi tepesine verir bir de yağmuru bilmem neyi kesersen, gölgede kırk derece sıcaklığı verirsen bu garibana, bir taraftan toprak dibe çekiyor, bir taraftan buharlaşıyor, yukarı çıkıyor, bu akarsu kapalı havza.
Serkan nasıl bitmiyor ya? Ya akarsuyun kaynağı nasıl tükenmiyor?
Akarsuyun kaynağı dediğin zaman senin yeraltı suyu yerin üstüne çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla o yeraltı suyu sürekli besleniyor hocam.
Değil mi? Sürekli toprağın suyu çekiyor.
Mesela bir örnek vereyim. Bize bunlar çok küçük oluşumlar geliyor da Toros Dağları, Alp Himalaya uzantısının Türkiye kısmı. Üzerine inen kar miktarını hayal edebiliyor musun Torosların?
Çok mu?
Kocaman dağın tepesine kar inmiş. Bahar geldiğinde o kar eriyor ve ne yapıyor?
Dağı.
Dağın içine çekiliyor.
Hmm.
Dağın içine sızıyor, sızıyor, sızıyor hocam ve eğim doğrultusunda yerin altından akıyor. Bulduğu zayıf bir yerden çıkartıyor. Ve neyi oluşturuyor hocam?
Doğru.
Şekerpınarını.
Hmm.
Meşhur bir suyumuz, isim vermeyeceğim, direkt reklama giriyor. Çok satılan bir suyumuzun kaynağı bu.
Allah'ın yağdırdığı karı satıyorlar bize.
Bursa, evet ya, Bursa Uludağ çok adı bilinen iki tane kaynak suyunun kaynağı. Yağış olduğu müddetçe, kar ve yağmur yağdığı müddetçe hocam bunlar bitmiyor, tükenmiyor.
İklim önemli bir faktör. Peki yer şekilleri etkili mi? Kesinlikle havza türünü belirleyen bir faktör.
Eğim eğer şeyse, dikse uzun akar.
Eğimin dikliğinden ziyade hocam o da var. Bir de Allah aşkına ya. Şöyle yüzey şekline sahip bir yer düşünsene. Bu akarsu burada nereye gitti?
Boyuna tıkanır.
Şimdi kalkıyor üç yüz metre düz gidiyor. Karşısına bir dağ geliyor. Dağa bir çarpıyor. Sola kıvrılıyor, bekliyor. Sağa iniyor, bekliyor. Geri geliyor, bekliyor. Hocam alacağı yol uzadıkça dibe çekilme artıyor.
Ha.
Bu da akarsuyu kapalı havza haline getiriyor.
Doğru.
Mesela Türkiye'deki havzalara bakın sevgili hocam. Genelde bilinen bir iki tane kapalı havza vereceğim burada. Türkiye'deki en büyük kapalı havza Van Gölü kapalı havzası. Yüzey şekillerine bağlı.
Van Gölü kapalı havza.
Tabii tabii. Van Gölü çok akarsuyun katilidir.
Hmm.
Girerler ama çıkamazlar, biter. Tuz Gölü Konya İç Anadolu kapalı havzası. İklim, yaz kuraklığı, Göller yöresi kapalı havzası.
Boyuna kuruyor.
Yer yapısının karstik olması. Suyu tutamıyor ki dibe geçiriyor.
Hı.
Ama mesela Karadeniz açık havza. Sakarya, Filyos, Bartın, Yeşilırmak, Kızılırmak, Çoruh, Doğankent, Harşit, Melen, Melet birçok akarsu Karadeniz'e dökülüyor. Ege açık havza. Gediz, Bakırçay, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Akdeniz açık havza. Dalaman, Manavgat, Aksu, Göksu, Seyhan, Ceyhan, Asi hepsi buraya dökülüyor. Öyleyse Türkiye'nin iç bölgeleri kapalı, denizleri açık havzayı oluşturuyor.
Diğerleri açık.
Su bölümü çizgisi geç, suyun birbirinden ayrıldığı yer. Akarsu havzası diyor. Akarsu drenajını anlattık zaten. Bunu da geç.
Şu A olayını anlatıyor galiba.
Çok önemli gördüğüm yerlerde durmak istiyorum. Öğrencinin bunu mutlaka bilmesi gerekiyor dediğim yerler önemli benim için. Mesela bu çok önemli bir şey. Hocam bizim öğrencilerimiz akarsuyun akış hızıyla debisini karıştırıyorlar. Çok üzülüyorum.
Aynı şey değil mi?
Değil. X kamyoneti saatte yüz kilometre ile gidiyorsa bu kamyonetin hızı yüz kilometredir.
Hı hı.
X kamyoneti üç ton karpuz taşıyorsa bu kamyonetin debisi üç tondur.
Debisi. <coughs> Geçen su miktarı demek, doğru.
Tabii. Yani debiyle akış hızı aynı değildir ve yine şunu yapıyorlar. Hocam akış hızı yüksek olan akarsuyun debisi de yüksektir. Söyleyemez.
Sığ bir akarsu da olabilir belki de.
Tabii. Tabii. Bir akarsuyun yatak eğimi budur abi. Öbür akarsuyun yatak eğimi budur. Şu daha hızlı akmaz mı?
Evet.
Ama bu akarsu daha az yağmurla beslenir. Çok cılız su taşır. Bu akarsu gümbür gümbür suyla beslenir. Daha fazla su taşır.
Kocaman bir nehirdir.
Bu akarsuyun debisi yüksek olur, bununkisi düşük olur. Ne olur akarsuyun akış hızıyla debisini birbirine karıştırmayın. Ağzımdan şu cümle çıkmadı benim. Akarsuyun hızı debisini etkilemez diye bir cümle kurmadım. Ama hani matematikte iki çarpı iki eşittir dört dediğiniz kesinliği sakın bunda yapmayın. Diğer koşullara bakın. Mutlaka bakın.
Akarsuyun debisi bir saniyede taşıdığı suyun miktarı. Bu kadar. Akarsuyun debisini ne etkiler? Bir kere kesinlikle iklim etkiler. Vural Hoca iklimi kendi içerisinde ayıralım. İlki yağış olsun. İkincisi sıcaklık olsun abi, tamam mı?
Hı hı.
Yağışı da kendi içinde ayıracaksın, biliyor musun? Yağışın birincisi neyi abi? Miktarı. İkincisi türü. Serkan Hoca'ya yağışın miktarı debiyi etkiler. Etkiler abi. Niye etkilemesin? Debi senin cebindeki para. <coughs> Baban geliyor elli lira koyuyor, Vural diyor al bununla. Yemek yersin. Annen geliyor oy diyor kurban olsun annesi al yirmi lira da ben sana verdim.
Aynen öyle yapardı küçükken. <laughs> Babam ne zaman aç çıkarsa annem de biraz verirdi.
He. Benimki de. Kalkıyor teyzen görüyor. İşte oğlum gel bakayım sana bir yirmi lira vereyim. Hala yirmi lira. Dikkat et bak, sana gelen para miktarı arttıkça cebindeki paranın debisi yükseliyor.
Evet.
Miktarı artıyor. Peki yağış miktarı arttıkça debi yükselir. Evet.
Hı hı.
Mesela bu nedenle dünyada akımı yani debisi en yüksek olan akarsular ekvatoral bölge akarsularıdır. Amazon ve Kongo'dur. Niye? Çünkü en fazla yağmuru onlar alır.
Hı hı.
Besleniyor. Peki yağışın türü etkili midir? Etkilidir abi. Katı yağışlar akarsuyun debisine çok büyük bir fayda sağlamaz.
Çünkü akmıyor zaten.
Ya tabii yani su belli bir eğimde akıyor abi. Su belli bir eğimde akıyor. Sen şimdi kar yağdırdığın zaman karın tamamı o akarsuyun içine inmiyor ki. Kenarda dağlar şeklinde birikiyor. Ölme eşeğim ölme. Bahar gelecek. O su kar eriyecek. Bir miktarını toprak emecek. Bir miktarı akarsuya geçecek. Oho. Öyleyse katı yağışlar çok olumlu değil. Sıvı daha olumlu. Yağmur iyi bir şey. Sıcaklık. Sıcaklığın az olması kötü bir şey Vural. Çünkü düşük sıcaklıkta akarsu donuyor. Debi sıfır. Yüksek sıcaklıkta akarsu buharlaşıyor. Debi yine düşüyor. Neye ihtiyacım var Serkan Hoca? Ilıman iklimi. Benim için en iyisi nedir? Yağmur yağacak, iklim ılıman olacak. Bunu verdik, bunu verdik. Tamam mı? Havzanın genişliği kesinlikle etkili. Havza ne kadar genişse buharlaşma o kadar fazla. Kaynağın büyüklüğü kesinlikle önemli. Büyük kaynak iyi bir şey. İyi bir şey. Mesela havzanın da geniş olması. Havzanın geniş olması demek. Örnek veriyorum. Şöyle bir akarsu aşağı iniyor. Bak. Şuradan bir kol besliyor. İnerken ikinci kol şöyle besliyor. Bu akarsuyun havzası ne kadar? Bu kadar. İkinci akarsuyu hayal et. Şuradan bir kol besliyor. Şuradan ikinci kol besliyor. Buradan üçüncü kol besliyor. Şuradan dördüncü kol. Buradan beşinci kol. Buradan altıncı kol besliyor. Abi bu akarsuyun havzasına bak. Hangisi daha fazla su taşır?
Bu.
Tabii ki. Havzanın geniş olması akarsuyun birçok yerden beslendiğini kanıtlar, iyi bir şeydir. Zeminin özelliği, zemin geçirgense akarsuyun debisi yükselemez ki.
En güzel zemin kil, Karadeniz. En kötü zemin kalker, suyu hemen dibe çekiyor, Akdeniz. Ve tabii ki bitki örtüsü. Hocam bir bardak ayran aldığımızı düşün. Bu bir bardak ayranın içerisine bir tane pipet solla, sal, sal. Tap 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 çekiyoruz, Allah ne vermişse. İkinci pipeti soktuk, o da çekiyor. Üçüncüsü o da, dördüncüsü o da, ayran kalmadı. Bitki örtüsünün fazla olması akarsuyun su miktarını olumsuz etkiliyor.
Hmm. Evet.
Yağmur aldığı için olumlu <coughs> ama dip kök suyuyla beslendiği için de olumsuz bir etkilenme var. Akarsuyun rejimi. Ben bunu bir insanın karakterine benzetirim. Niye? Hocam şimdi bir insan hayal et. Dün oturdum bir şaka yapıyorsun, gülüyor. Bugün oturdum aynı şaka yapıyorsun, fırça atıyor, kavga ediyor. Ne dersin? Ulan sen ne kadar tutarsız bir adamsın. Yani dün buna güldük, bugün kavga ediyoruz kardeşim.
Ama aynı şakayı iki sefer yapmışsın sen de.
Ha, ona mı?
Onu küsmüştür.
Onu mu? Peki o zaman değiştirerek yapalım. Hocam bak.
Şunu da örttürmezsen sevineceğim Serkan. Çarçur.
Niye ki? Ötmüyor ki çok. Tamam be üf, böyle oturdum.
Tamam gül.
Sırf geçimsizsin. Ben iyiyim, geçimliyim, sen geçimsizsin. Unutma bunu. Neymişsin?
Geçimsiz.
Heh.
Kılım ben.
Ben de. Onun için anlaşıyoruz. Akarsu rejimine bakıyoruz. Akarsuyun taşıdığı su miktarında mevsimlere göre değişiklik var mı yok mu buna bakıyorsun. Bak. Şöyle bir tane grafik çizelim. Şurası ilkbahar, burası yaz, burası sonbahar, burası kışı göstersin.
Hı hı.
Şurası da akarsuyun akımını göstersin. Akımın Türkçesi neydi? Debi.
Hı hı.
İlkbaharda şu kadar su taşımış, yazın bu kadar. Sonbaharda bu kadar taşımış, kışın bu kadar. Birleştir bunu. Al sana düzensiz rejim.
Evet, iğrenç bir.
Serkan Hoca düzenli olması için ne olması gerekiyor? Şurası ilkbahar, burası yaz, burası sonbahar, burası kış. Ama Serkan Hoca sanki az bir şey bir oynama yok mu? E, anlattığında bilgisayar programı değil baba. Anlattığın tabiat olayı. Dolayısıyla ufak tefek oynamalar olur. Bu akarsuyun rejimi düzenlidir.
Bu düzensiz.
Bu akarsuyun rejimi düzensizdir. Bu kadar.
Evet.
Öyle değil mi?
Anladım. Geçeyim.
Geçelim hocam. Bakın burada düzenli rejim göstermiş. Şimdi mesela burada bakıyorsun Mart Nisan ayında çok az bir şey oynama var. O kadarını görmeyeceksin. Bunu göreceksin.
Oh, bu çok düzensiz.
Bunu göreceksin. Düzensiz rejim. Serkan Hoca, Türkiye akarsuların rejimi düzenli midir? Düzensizdir. Bir yerde rejimin düzenli olması için çok gerekli bir olay yağmur düzenli yağacak.
Evet. Ekvatoral bölgelerde düzenli o zaman.
Tabii tabii, hadi gel yine bir örnek verelim senden. Senin cebine her gün elli lira koyuyorum. Her gün iki hamburger bir tane asitli içecek alıyorsun. Öğrenmiş miyim bir şey?
Öğrenmişsin.
İki hamburger bir tane asitli içecek alıyorsun.
Sana getiriyorum.
Her gün otuz lira, ben içmem asitli bir şey.
Tamam.
otuz lira harcıyorsun, eve gittiğinde yirmi lira kalmıyor mu?
Evet.
Yarın elli lira alsan harcasan yine yirmi lira. Öbürsü gün yine yirmi lira. E aynı şey abi.
Bir bölge düşün. Sürekli aynı miktarda yağmurla besleniyorsa niye akarsuyunun rejimi düzensiz olsun? Amazon Kongo düzenli.
Hı hı.
Mısır'da Nil Nehri düzenli. Nil Nehri yağmur mu alıyor?
Almıyor mu?
Almıyor, çöl. Nil Nehri'ne o kadar fazla yan kol ekleniyor ki Vural. Yağmur almaya ihtiyacı olmadan düzenli rejim oluyor.
Evet.
Sürekli akrabaları ona para veriyor. Anladınız siz ne demek istediğimi. Sürekli akarsular onu besliyor. Bu nedenle Nil Nehri düzenli rejim.
Ne akrabalar var be.
Tabii ya. Rejimi etkileyen faktörler akarsu rejimini. Kesinlikle iklim. Yağışın düzenli olup olmaması. Yer şekilleri. Bir akarsuyun yatak eğiminin fazla olması rejim için iyi bir şey değil. Şurada suyu toplamışsın ya.
Hemen akar biter.
Suyu idareli harcayacaksın ki yağış kesildiğinde hemen azalma olmasın. İnsan. Nerede çokluk orada bolluk bereket, öyle değil mi hocam?
Barajlar marajları kastediyorsun yani.
Kesinlikle. Güzel bir şey söyledim ama. Barajları kastediyorum. İnsanoğlu suyla ilgili hiçbir şey olmasa kirletiyor. Ganj Nehri'ne bakıyorsun.
Nerede orası? Hindistan'da mı?
Değil ya şey. Çınçın Deresi'nin hemen yanı işte. Ayamama Deresi, Tavukçu Deresi, Ganj.
Nerede? Nerede ya?
Ha, Zeytinburnu'yla Bakırköy'ün arasında Ganj Deresi.
Zeytinburnu'nda mı? Hı hı.
Yemiyor artık, öğrenmiş. Hindistan'dan aşağı inen, o böyle Himalayalardan aşağı inen bir akarsu kutsal olduğuna inanılıyor. Fakat kardeşim ben onun belgeselini seyrettim. Dağlardan karlar eriyerek oluşuyor ve gerçekten bakmaya kıyamazsın. O kadar temiz, o kadar güzel. Bir milyar Hintlinin bulunduğu yerden geçtiğinde Ganj Nehri'ni tanıyamıyorsun. İsim vermeyeyim, gazetecinin biri gitti, dediler ki gelmişken ruhunu arındır, ki asla arındırmam mümkün değil. Adam suya girmek için iki elini sokup suyun üstünü bir şöyle yaptı. Şu kalınlıkta pislik var.
Of.
Şimdi insanın bulunduğu yerde bu oluyor. Siz de unutmayın. Büyük sanayi bölgelerine yakın yerlerin akarsuları kirlenir. Kirlenmezse eksilir. Marmara bölgesine yakın yerdeki akarsular kirlidir. Güneydoğu'da Fırat ve Dicle fazla kirlenmez.
Sana.
Avrupa akarsuları kirlenir.
Evet.
Tamam mı? Yer yapısı önemlidir. Bitki örtüsü kesinlikle önemlidir. Bu anlamda baktığımızda akarsu rejimini etkiler diyelim efendim.
Hı hı.
Şimdi akarsu aşındırmasına bakalım hocam. Akarsu aşındırır mı? Aşındırır.
Hı hı.
Aşındırır. Sonuçta su bir yerden bir yere akıyorken bak mesela burada akmış, şurayı aşındırmış. Bak burayı aşındırmış.
Hı hı.
Bak burayı aşındırmış hocam. Akarsu mutlaka aşındırma yapar. Mutlaka. Peki akarsuyun aşındırması kendi içinde kaça ayrılır? İkiye.
Çok aşındırdı, az aşındırdı.
Hayır. Akarsu aşındırması ikiye ayrılıyor. Kimyasal aşındırma, eritme.
Taşları eritmesi. Fiziksel ayrıştırma.
Kimyasal nasıl oluyor ya?
Eritiyor.
Öyle ama fiziksel değil mi o?
Taşı, taşı eritiyor. Hayır. Yani taşın kimyasını değiştiriyor.
Hmm.
Kala kala. Fiziksel aşındırma da benim demin sana yaptığım gibi. Vurma, parçalama.
Tabii ben kuvvetli olduğum için aşınmıyorum da yani.
Vallahi mı? Kayıttan çık.
Yani neyse. <laughs>
Fiziksel aşındırma hocam bizim esas göreceğimiz şey. Kimyasal aşındırmayı biz pek gözlemleyemiyoruz.
Hı hı.
Bak denge profilinden bahsediyor. Eskiden şey terazileri vardı. Pazar terazileri Vural Hoca. Adam şöyle tutar. Terazinin bir kefesine meyveyi koyar, bir kefesine tartıyı koyar. Şunu arar.
Ağırlı. Hı hı.
Şunu. Peki şu elim deniz. Bu elim akarsu. Denge profiline gelmesi için akarsu öyle bir aşındıracak ki kendini. Akarsuyun yatak eğimiyle denizin eğimi hemen hemen aynı olacak. Şunu sağlayacak.
O derece aşındırıyor yani.
Bak dikkat et hocam bak. Şurada aşındırma başlamış. Bak aşındırma artıyor. Bak senin yatak eğimin şuyken yatak eğimin iki aşama sonra şuna geliyor. Bak nasıl azalmış. üç dört aşama sonra buna geliyor. Ve son aşamada şu hale geliyor.
Tabii bunlar yüzlerce belki de binlerce yıl arasında oluşan şeyler.
Kesinlikle, kesinlikle. Akarsuyun ne kadar hızlı aktığına bağlı. Bu arazinin ne kadar direnç gösterdiğine bağlı. Akarsuyun rejimi düzenli mi düzensiz mi? Çünkü e, bir testere düşün abi elinde. Bir tahta var. Cart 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 hiç durmadan sürttün mü hemen kesiyorsun. Cart sürttün bekliyorsun. Curt geri çek. Cart curt. Bu aşındırmayı etkiliyor. Denge profiline ulaşmış bir akarsuyun yatak eğimiyle denizin yatak eğimi hemen hemen aynıdır. Ve bu akarsu bir süre sonra akmayan su haline gelir. Bir, denge profiline ulaşmış bir akarsuyun yatak eğimi azalmıştır. Şurada gösterdiğim gibi. İki, akış hızı azalmıştır. Şey düşün ya. Yeni oluşan bir akarsu on iki on üç yaşında bir delikanlı. Fişek. Yerinde duramıyor. Enerji patlaması yaşıyor. Denge profiline he?
Raşit. Raşit.
Ergen o. Ondan bahsetmiyorum.
Tamam. Tamam.
Duymasın Allah'tan, kayıtta değiliz.
Duymaz.
Yoksa döver seni, adama ergen dedin. Ve hocam şeyi de sen söyle onun adını, e, bu yaşlanmış akarsuyu da İlker gibi düşün.
Hı hı.
Öyle hali kalmamış. Böyle sürekli böyle bakıyor. Akamıyor, hareket edemiyor, mahvolmuş, ölmüş, bitmiş. Çok ayıp İlker, çok ayıp, çok ayıp. Aşındırma gücü azalmıştır hocam. Ya mantıklı kardeşim, sen şimdi bir kova suyu şırak diye yere döktüğünde zayıf sıvayı bile parçalayıp atıyor.
Hı hı.
Veya bir hortumun ucunu elinde kıstırdığında <coughs> çarptığı yeri aşındırıyor. Fakat o suyu böyle mıy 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 dökersen hiçbir şey yapamıyor. Bu akarsu artık ölmüş, aşındıramıyor. Enerji üretimi için elverişsiz. Burada hidroelektrik potansiyeli bilmek gerekiyor.
Ne demek enerji üretimi için elverişsiz? Buradan inen akarsu buradan şakır şakır burayı ne yapıyor? Pervaneyi çeviriyor. Ne pervaneyi çevirmesi be, kendini taşıyamıyor. Bir diğeri, bu akarsuyun diğer koşulları uygunsa üzerinde taşımacılık yapılabilir. Öyleyse soruyorum. Bir akarsuda taşımacılık yapmak için nelere sahip olmalıdır bu akarsu?
Düzenli bir debisinin olması lazım. Düzenli yağış rejiminin olması lazım.
Rejiminin. Debi dediğimiz zaman farklı bir şey.
Ama rejim düzenli olursa debi de düzenli olmaz mı?
Hocam bak. Şu akarsuda taşımacılık yapamazsınız.
Doğru.
Çünkü ne yapıyor? Su seviyesi yükseliyor, düşüyor.
Hop gemi karaya oturdu. Hop gemi yükseldi.
Kesinlikle kesinlikle. Şu akarsuda yaparsınız. Bu bir.
Ama burada da baraj... Ha bunda da baraj kurarız ama.
Bu bir.
Baraj kurup yaparız.
Bunda da yapabilirsin. Biriktirmeli baraj yapıyorsun. İki. Akarsu önemli bir yerleri birbirine bağlamıyorsa sırf zevk için mi taşımacılık yapacağız?
Yani saçma.
Mesela ben bakıyorum abi, İstanbul'la İzmir'i bağlayan bir akarsu var mı? Yok. Ankara yok. Gaziantep o da yok. E niye taşımacılık yapayım ki? Sonuçta taşımacılık yapıyorsam bu ticari bir şey olmayacak mı?
Hı hı.
E ihtiyacım yok çünkü önemli yerleri birbirine bağlayan bir akarsuyum yok. Ve mutlaka akarsuyun derinliği yeterli olacak. Bunu hiç anlatmıyorlar. Neden tatlı su teknelerinin altı düzdür?
Yoksa dibe çakılır.
Kaldırma kuvvetini artırsın diye.
Öyle mi?
Tabii. Tuzlu su teknelerinin varolacağı altı şöyledir.
Hı hı.
Tuzlu su daha yoğun olduğu için kaldırma kuvveti biraz daha fazladır. Fizik öğretmeninizden özür diliyorum. Tatlı su teknelerinin abi altı şöyledir bak.
Vay be.
Basma yüzeyini genişletir ki şey yapsın diye, tekne çökmesin diye.
Batmasın diye enteresanmış.
Tabii. Bunlar önemli. Aşındırmayı neler etkiler abi? Akış hızı etkiler. Hız arttıkça aşındırma artar. Debi etkiler. Su miktarı arttıkça aşındırma artar. Yük miktarı etkiler ve bunda tam ortayı bulmak zorundasın. Bir akarsu sadece suyuyla çok fazla aşındırma yapmaz. Bir akarsu şuradan aşağı akarken şuradaki kayaları lambur lumbur lambur lumbur kopartır şu istikamette. Çarpar ve parçalar. Akarsuyun taşıdığı taş senin ağzındaki diş.
Çiğneye çiğneye gider.
Tabii ki. Zeminin yapısı kesinlikle önemlidir. Zemin sertleştikçe, dayanıklılığı arttıkça aşındırma azalır. Akış hızı, su miktarı ve yük miktarı arttıkça aşındırma artar diyerek dersin bu bölümünü bitirelim hocam.